Ben İstanbulspor'a gittim. Transfer olmuştum o zaman. Bu on dokuzuna ama. Bir hafta sonra da babam geldi. Babam geldiğinde ben bilmiyordum. Babam da böyle bir şey tam olmadan söylemez. Arkadaşlarım söyledi bana babamın geldiğini. Ben o sırada eyvah yandım. <laughs> Tabii sonra saha içinde baba oğul ilişkisi kesinlikle yok. Oyuncu hoca ilişkisi var. Ee, aşırı disiplinli. Sahadaysan o iki saat boyunca full fokus, disiplini yüzde yüzünü vereceksin. Ama saha dışında serbest. İstediğini yapabilirsin. Hatta sürekli zorluyordu beni. Tartışmalar da oluyordu. Sürekli kızıyordu bana. İdmandan kovduğu zamanlar da oluyordu benim de. Bir komik bir anı var. Bir gün idmandayız. Ee, herhalde bir şey mi sinirlendi? Ne oldu? Sağ içi dışı bir şey olabilir. Zaten bir şey sinirlendim o gün. Ben o, o gün idmanda yokum. Yandım. Bir pozisyon oldu. Ee, ben işte normal bir hareket yaptım. Doğru yaptım. Olumlu kullandım topu. Bir anda bağırmaya başladı Fatih Hoca. Artık oyuncular da şaşırdı yani hoca niye bağırıyor falan. Ama bayağı bağırıyor. Ben de şaşırdım. Artık oyuncular gitti, hocam niye bağırıyorsun çocuğa? Çocuk doğru yapıyor. Babam ben de biliyorum doğru yaptığını. <laughs>